Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam, Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, bugün mübarek Ramazan bayramımız. Bütün varlığımızı saran tatlı bir sevinç iklimindeyiz. Ümmetin solgun yüzlerine sahip olanlar bile bugün tatlı bir tebessüm üzere. Yediden yetmişe bir güzellikten bir başka güzelliğe giriyoruz. Oruç ikliminden, Ramazan-ı Şerif ikliminden bayram iklimine giriyoruz. Aslında bir sevinç halesi içindeyiz ama aynı zamanda bir ayrılığın acısını da yaşıyoruz. Kutlu oruçtan ayrılıyoruz. Mübarek Ramazan-ı Şerif'ten ayrılıyoruz. Firakın, ayrılığın her türlüsü içimizde bir hüzün dalgası oluşturuyor. Ama oruç gibi her yönüyle bereketli bir varlıktan ayrılmak, ayrılığın en zor olanlarından olsa gerek. Hatırlayalım. Bir gün Bilal Efendimiz sabah saatlerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hane-i saadetlerine gelmişti. Efendimiz aleyhissalatü vesselam sabah kahvaltısı yapıyorlardı. Efendimiz buyur ya Bilal diye sofraya buyur etmişlerdi. Bilal Efendimiz ise bugün oruçluyum ey Allah'ın peygamberi diyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bilal-i Habeşi'ye o zaman şöyle buyurmuştu, şunu öğretmişti. Ya Bilal, bilesin ki kemiklerin bile Sübhanallah diyor. Siz tertemiz niyetle kendinizi oruç denen aziz varlığa teslim ederseniz, aslında varlığınızı kainatta fasılasız olan zikre iştirak ettirmiş olursunuz. Ayet-i kerimelerde kainatla ilgili olarak şu anlamda ayetler biliyoruz. Gökyüzü ve yeryüzü ve arasında bulunanlar Allah'ı tesbih ederler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyordu. Ey Bilal, kemiklerin dahi Sübhanallah diyor. Bayram sabahında bütün ümmet olarak oruçla vedalaşıyoruz. Biz ona bir şeyler söylüyoruz. O bize bir şeyler söylüyor. Biz ona diyoruz ki, bizi kendinden mahrum etme. Uzatma sürgününü, çok bekletme. Gariplerin gönüllerini ayrılık hüzünüyle ateşlere atma. Gözlerimizi yollarda koma. Gidiyorsun tamam ama ayrılığımızı uzun tutma. Bilesin ki hep seni gözleyeceğiz.
Gelenden gidenden haber soracağız, geliyor mu diye. Seni çok ama çok seviyoruz. O da diyordu ki bize, ne kadar güzelsiniz. Giderek ne kadar güzelleştiniz. Ayrılık benim içimi daha bir yakıyor. Ama bütün bu ayrılıkların üstünde, her şeyin üstünde bir şeyi hatırlatıyorum. Ben gelirken elimde kitapla geldim. Şanlı kitap Kur'an-ı Kerim'le geldim. Sizi iki dünyada şereflendirecek asıl kitapla geldim. Sizler ve ben ikili uzatmalılar gibiydik. Birlikteliğimiz muhteşemdi. Ama lütfen iyi anlayın, iyi kavrayın. Asıl bir ve beraber olacağınızı önünüze koydum. Kitabı önünüze koydum. Varlığınızı açıklayan, hayatınızın yol haritasını belirleyen, ölümü, ölüm ötesini sizlere anlatan, aile yapınızı, sosyal yapınızı, toplumun bütün katmanlardaki ana çizgileri belirleyen muhteşem bir kitap var önünüzde. Ben gider gelirim. Ben sizinle olurum, bazen olamam. Fakat Allah'ın kitabı hep sizinle. Bensiz olabilir ama onsuz asla olmaz. Ne olur bunu derinden fark edin. Allah kitabıyla sizlere sesleniyor. Allah kitabıyla sizlere konuşuyor. Allah kullarına derman oluyor. Kitabını tüm dertlere derman olarak gönderiyor. Ne olur kitabına ilişkin duyarsız olmayın. Ne olur kitabı önünüzden hiç kaldırmayın. Ne olur kitabı ikincil konuma düşürmeyin. Siz beni seviyorsanız ya ben, inanın ruhumda ne varsa bir ay boyunca hep size sundum. Bütün varlığımı size sunmaya çalıştım. Ben böyle biriyim. Dostlar, dostlar uğruna candan geçerler. Değilse o dostluklar can değildir. Ben sizin canınıza can katmaya çalıştım. Sizler de canlarınızdan bana can kattınız. Ama dünya ayrılık yeri. Bu dünyada candan sevenler de gün gelir ayrılırlar. Elden bir şey gelmez. Ama zaten dünya hayatı ne kadar kısadır. Sizlerle asıl beraberliğimiz, hiç ayrılık nedir bilmeyen birlikteliğimiz, asıl hayatın olduğu alemde, ahiret aleminde olacak. Nasipse ben asıl orada konuşacağım, asıl söyleyeceğimi orada söyleyeceğim. Dost kara günde belli olurmuş. Nasipse kara gün dostu olduğumu ortaya koyacağım. Hatırlayın, sevgili Peygamberim benimle ilgili bir beyanlarında yarın yevmi kıyamette oruç şefaatçi olacak öyle diyecek. Ya Rabbi, ben şahitlik ediyorum. Bu kulun senin için yemekten ve içmekten uzak durdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu beyanlarını hatırlıyoruz. Evet, ben nasipse o dehşetli günde yanında olacağım. Sana arka çıkacağım. Seni yalnız bırakmayacağım. Ve Rabbime öyle diyeceğim. Allah'ım, bu kulun oruçla güzelleşti, namazla güzelleşti, Kur'an'la, infakla güzelleşti. Allah'ım bu güzel bir kuldur, güzel bir kulundur diyeceğim.
Ayrılık zor, içimiz yanıyor. Ama vuslat, asıl vuslat, ebedi alemde, sonsuz hayatta, ben vuslatı düşününce hüzün dalgaları biraz sakinleşiyor. Kavuşmamızı düşünelim. Zor da olsa veda diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Oruç böyle diyordu. Duruşuyla böyle diyordu. Tavrıyla böyle diyordu. Az konuşuyordu ama konuşunca böyle diyordu. Vedalaşıyorduk, kucaklaşıyorduk, sarılıyorduk birbirimize ve kutlu oruç gidiyordu. Biz arkasından bakıyorduk ve giderken bizi bayram iklimine bırakıp gidiyordu. Aman Allah'ım, gelişi ne kadar güzeldi, gidişi ne kadar güzeldi. Her yanıyla tam bir bereketti. Giderken bizi çöllerde bırakmıyordu. Bu sıcağın bağrında kupkuru yerlerde bırakmıyordu. Yeşilin bağrına bırakıyordu. Cennetten esintiler barındıran yeşilin bağrına bırakıyordu. Bayram iklimine bırakıyordu. Bayramın bağrına bırakıyordu. Yarın vuslatımız da böyle mi olacak dersiniz? Bu dünyada bile vuslat ve firkatimiz bu denli güzelse, yarın sonsuz iklimde daha bir muhteşem olabilir mi? Neden olmasın? Bu güzellikleri bize sunan bütün güzelliklerin sahibi Rabbi Rahim'imiz, yarın asıl hayatta biz kullarına bitimsiz güzellikleri de lütfedebilir, ikram edebilir. Ey ikramı sonsuz olan Allah'ım! Asıl güzellikleri asıl hayatımızda istiyoruz. Ne olur ikram eyle, lütfeyle. Biliyoruz, sana layık hallerle donanamadık. Senin istediğin güzelliklerle kuşanamadık. Ama yine de biliyoruz, sen affedicisin, affetmeyi sevensin. Bizlere affeyle Allah'ım. Bir bayram günündeyiz, bir bayram iklimindeyiz, bir huzur ve sevinç halesi içindeyiz. Gönüllerimiz birbirimize gürül gürül akıyor. Kalplerimiz dalga dalga birbirine koşuyor. Bir bayramın tatlı havasını ruhlarımıza çekiyoruz. İmanın oluşturduğu gönül bütünlüğünün huzurunu, İslam kardeşliğinin dalga dalga kalpleri kuşattığı güzellikleri terennüm ediyoruz, teneffüs ediyoruz. Bayramın bağrından bayramınızı kutluyoruz. Nice bayramlar diliyoruz. Kırık kalpleri inşaya yönelelim diliyoruz. Aynı bilincin, aynı şuurun çizgisini yakalayalım istiyoruz. Parçalanmış hallerimizi görelim, bütünleşmenin cehdini, çabasını ortaya koyalım diliyoruz. Bu duyuş ve düşünüşlerle tekrar tekrar bayramınızı kutluyor. Güzellikler içre olmanızı Rabbimizden niyaz ediyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.